Akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Fit T V kanalıma. Umarım hepiniz iyisinizdir. Fitness camiasından yeni görüntülerle, yeni videom ile karşınızdayım. Ee, bugün GOKALAF Reels attı, e, Furkan Er Reels attı. Onları yorumlayacağız. Ancak arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden ricam, e, lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, fikirlerinizi yorum olarak atabilirsiniz. Yeni kanalı sonuçta arkadaşlar. İçerik fikirleriniz olabilir. Beğenmediğiniz şeyler olabilir. Lütfen yorum olarak yazın, belirtin. Ee, incelememi istediğiniz sporcular, supplementler vesaire yazabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ben bunu, bu yorumları profesyonel biri olarak yapmıyorum arkadaşlar. Böyle bir iddiam yok. Ben de uzun süredir spor, antrenman yapan birisiyim. Bu işi seviyorum. Sevdiğim için video çekmek istedim. Ee, normal salon ağzıyla yorumluyorum yani. Bir de arkadaşlar mikrofonum yok. Yani, e, bilgisayarın kendi mikrofonu, ana mikrofonundan kaydediyorum sesleri. Arada dip sesler geliyor olabilir. Ee, kusura bakmayın. Çözmeye çalışacağım bu durumu. Videoya geçelim isterseniz. Ee, Gök, Göktuğ, e, bugün bir video attı GOKALAF. Ee, şey, bacaklar, bacak kaslarının daha ön planda olduğu videolar, görüntüler var bu videoda. Ee, ben geçen videoda da söyledim. Bence GOKALAF gerçekten sosyal medyayı çok iyi kullanıyor. Bana kalırsa sporcu camiası içinde sosyal medyayı en iyi kullananlardan birisi. Attığı hikayeler olsun, e, reels videolar olsun. Bence kendi, e, spor camiasında, yabancı camiye bence gerçekten iyi tanıtıyor. E, zaten ileride de bunun, e, ekmeğini yiyecektir. E, göreceğiz bunu. Böyle bir video oynatalım. Evet arkadaşlar, izliyorsunuz bacak kaslarını. Gerçekten çok iyi durumda. Bacak kasları olsun. Ha, Göktuğ bana kalırsa mens fizikçi gibi değil yani. Ee, yani mens fizikte mi yarışacak daha doğrusu klasikte mi ben bilmiyorum. Fakat arkadaşlar bence GOKALAF tam bir klasik fizikçi gibi duruyor. Yani şu duruşu, şu fotoğraftaki duruşuna bakın, pozu. Yani bence GOKALAF ileride klasik fiziğe çok yakışır gibime geliyor. Ee, çünkü bayağı büyük olabilecek bir kapasitesi var. Ee, ve büyüklüğü de gayet estetik olabilir yani. Çünkü Göktuğ bence, GOKALAF bence estetik anlamda şanslı. O da şanslı yani. Genetik olarak da şanslı bence. Ee, şanssız olduğunu düşündüğünüz yerler olabilir. Kol kasları olabilir. Kol kasları bence hmm, şanssızlık değil. Tendonların uzunluğu bence gayet iyi durumda. Şanssızlığı işte boyu uzun olduğu için doldurması zor oluyor olabilir. Sonuçta adam herhalde yanlış değilsem elli üç santimetre, e, elli üç santim kollara sahip. Ancak fotoğraflarda görünmüyor işte elli üç santim olup olmadığı, yani anlayamıyorsunuz. Çünkü uzun boylu, uzun kolları var. Dolduramıyor ama, e, bence ileride bu kolu daha da esnekli olacak. Bombeli görünüm, e, bir sonraki yarışmalarda belki bu ilk yarışı için erken olabilir ama kas kütlesi koydukça o görüntüyü elde edecektir. E, ve çok daha estetik görüneceğini düşünüyorum. Ama şu anda ilk yarışlar için men's fizik yapması daha mantıklı olabilir. Benim şahsi yorumum. Ne kadar klasikçi gibi dursa da mens'e daha uygun şu anda. Çünkü kas kitlesi o kadar büyük değil yani biliyorsunuz. Bana kalırsa şu anda hmm, mens için uygun ve formu da çok iyi. Gerçekten bu işi gerçekten severek yapan bir insan. Takip ettiğimiz kadarıyla.
Kendisini tebrik ediyorum. Sosyal medyayı kullanma anlamında bence çok başarılı. Ee, o konuda ayrı tebrik ediyorum. Ve ikinci haberimizde ise Furkan Er arkadaşlar. Bugün yeni bir Reels attı Furkan Er'de. Ee, sanırım altı gün kala. Aynen yarışmasına altı gün kaldı. Ee, o da çok iyi durumda. Kolları, omuzları yani gerçekten iyi durumda. Şöyle bir video oynatalım. Yorumlarımızı yaparız arkadaşlar. Böyle açalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kendinden çok emin duruyor yani. Ya, e, salon ağzıyla gerçekten bu iş için yaratılmış yani. Belki e, kolları, omuzları büyük duruyor olabilir. Ya zaten bu bence Furkan'a, Furkan Er'e eleştirimdir yani. Kolları, omuzları çok büyük duruyor. Tabii engel olan, olanacak bir şey değil yani. Sonuçta adam spor yapıyor, antrenman yapıyor, büyüyor, normaldir. E, belki o yüzden yani göğüsleri bence e, büyümüş durumda. Geçen sefere göre üst göğüsleri daha iyi duruyor yani. Göğüslerinin şekilleri bombeliyorsun, iyi duruyor şu anda. Tabii ki büyümüş durumda ama bence küçük, yani daha büyük görünebilirdi. Küçük görünmesinin sebebi omuz kasları, ön, ön omuzları, e, kollar olsun. Bundan dolayı bence e, göğüsü küçük görünüyor. Başka şöyle bir baklava yani karın kaslarının durumu çok iyi. Latları çok iyi durumda. E, belinin inceliği çok iyi durumda. Bir önceki videosunda yani bundan önceki Reels videosunda güncelleme atmıştı. O zaman bu kadar ince durmuyordu beli. Ama şu anda çok iyi durumda bence. Tabii ki belinin şu duruşundan şu anda daha iyi görünüyor. Belinin şu duruşu, inceliği belki yarışma günü. Tabii yarışma günü çok şey değişiyor gerçekten. Ben bazen şaşıyorum yani. Ee, yarışmadan bir gün önce bu kadar iyi durmuyorlar. Yarışma günü çok daha iyi duruyorlar. Sonuçta en iyi haliyle çıkıyorlar ama artık nasıl bir sistem uyguluyorlarsa e, derinin inceliği, vücudunun belinin inceliği gerçekten iyi duruma düşüyor. Beli şu anda bence gayet iyi durumda. Ee, şöyle bir yönetelim videoyu. Klasik men's fizik pozları arkadaşlar. Ve Furkan Er'in sırtı arkadaşlar. Sırtı çok iyi durumda. Sırt kasları olsun, orta sırt kasları, latları, trapezleri. Trapezleri burada oynatalım biraz sanki küçük görünüyor. Ha, şöyle belli oluyor arkadaşlar. Trapezleri de iyi durumda. Latlar olsun, belini inceliyorsun. Sırt bel kasları gerçekten çok iyi. Furkan Er bence şu anda hmm, yarışma için yapılabilecek en iyi vücudu yaptı yani. Sadece bir tık eleştirim omuzlarla kolun olabilir. O da kendi suçu değil. Sonuçta antrenman yapıyorsunuz ve büyüyoruz. O kasların hepsi e, çalışmasanız bile e, göğüs çalıştığınızda, ön kol çalıştığınızda, arka kol çalıştığınızda kendisi çalışıyor zaten sırt çalıştığınızda. Poz işini Furkan Er çok iyi yapıyor bence. Emre Baş da bu konuda çok iyiydi. E, geçenki yarışında izlediğiniz Emre Baş da e, Pro Kart'ı ıskaladı. O da çok iyiydi. E, Furkan Er de aynı şekilde çok iyi. Sonuçta beraber bir geçmişte mazileri var. E, belki oradan beraber e, pozişini bu kadar iyi yaptıklarından yani yapıyorlardır.
Evet arkadaşlar, Furkan Er'i gerçekten tebrik ederim. Umarım başarılı olur. Hak ettiğini alır. İleride ülkemizi çok iyi yerlerde temsil edeceğinden eminim. Ee, diğer haberimiz ise Tuna Tavus'tan. Tuna Tavus yeni Reels attı. Ee, yüz kırk e, çarpı sekiz e, P R olarak paylaştı. Güzel rekoru sanırsam P R ile e, yaptığı video. Tuna Tavus da gerçekten arkadaşlar, yani ben kesinlikle powerlifter yarışmalarına katılması gerektiğini düşünenlerdenim. Ya hazırlanıyor mu çok bilmiyorum ama e, çok güçlü bir adam. Yani şöyle düşünebilirsiniz tabii ki e, bu kütleye sahip bir adam bu kadar güçlü olması normal diyebilirsiniz. E, ama sonuçta e, biraz böyle bir ayı boğanlık var yani. Tuna Tavus bu işi biliyor. Güçlü gerçekten. Bir ön atalım. sekiz tekrar arkadaşlar. Bayağı iyi durumda arkadaşlar. Kendisini de tebrik ederim arkadaşlar. Yani sonuçta bu kütleye sahip olsanız da e, bu güce kavuşmak da kolay değil yani. Sonra antrenman yapmak, e, çaba göstermek gerekiyor. E, bu işler gerçekten arkadaşlar böyle bir azim işi. Kafaya koymak, koymuşluk gerekiyor yani. E, tebrik ederim disiplininden dolayı. Hmm, umarım daha iyi yerlerde görürüz e, bu sporcularımızı. E, bizlere, gençlerimize daha iyi örnek olurlar. E, evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, videoyu beğendiyseniz yorum atabilirsiniz, like atabilirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalım daha yeni. E, tekrar söylüyorum. Bu kanalı, bu sporu sevdiğim için, ondan sonra uzun süredir antrenman yaptığım için böyle içerik atmak istedim. Bir şeyler yapmak istedim böyle. E, çünkü keyif alıyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eleştirileriniz olabilir, yorumlarda belirtebilirsiniz. E, tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.